Merhabası taş gibi manitası Akıyorlar aleme janti kankası Bize gene kezban tribi de cabası Viskisi vodkası kap için o tayfası Şekiller Dubai'yi sabah otel odası Ve batmıyor baba bank bitmiyor havası Biz gibi garibana demli çay ablası Kimi dolanıyor altında porşu Tipleri müebbet bitmiyor forsu Sanki Dambil Zeryan öptüğümün oğlu Cüzdanı kaba diye seviliyor turşu Yediği hep aynı hamburger patatesi Araba lazım Florya'da galerisi Babası mühendisler bir soldu kız delisi İnşaatta mala vurur bizim gibi amelesi Alayım mı seni gece düşelim barlara Ezelim paraları hunharca içelim biraları saçalım biraları Bir daha mı geleceğiz dünyaya Yansın geceler pelin, su eceler Bitince paralar neredeler Hepsi bir hayaldi hepsi bir rüya Manitanın ne işi var bu kroyla Alayım mı seni gece düşelim barlara Ezelim paraları hunharca içelim biraları saçalım biraları Yansın geceler, pelin su bitince paralar neredeler? Hepsi bir hayaldi, hepsi bir rüya, manitanın ne işi var bu kroyla? Kiminin annesi okuyor sanar, kızı Merve'ler dedi gece akar Aga Timuçin'i ver ki ver ki Mert'i Her biri tek tek taktik yok bam bam Havalı arabalar, yatlar, yazlıklar Modayı takip edip manken gibi kasılanlar Garsona bahşiş üstü kal Samimiyetsiz saçma sapan tavırlar Nişantaşı, Ortaköy, Bebek, Beşiktaş Yanıyor geceleri manitalar hep taş Taksim, maska, nispetiye fulya Topçusu, popçusu, kodomanı burada Bu nasıl bir dava her şey para Ama yaramıyor garibana yok öyle Dünya düşünce dara Kimse aramaz ama o zaman anlarsın Aga her şey bir rüya su eceler bitince paralar neredeler Hepsi bir hayaldi hepsi bir rüya Manitanın ne işi var bu kroyla Alayım bir seni gece düşelim barlara Ezelim paraları hunharca İçelim biraları saçalım biraları Bir daha mı geleceğiz dünyaya Yansın geceler pelin eceler Bitince paralar neredeler Hepsi bir hayaldi hepsi bir rüya Manitanın ne işi var bu kroyla